Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kafa karıştırıcı ve karmaşık bir integral sorusuyla sizlerle beraberim. Sorumuzu okuyalım. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun birinci türevi olan y eşittir f türevi x fonksiyonunun grafiği verilmiş olduğuna göre aşağıdaki sıralamaların hangisi doğrudur? Öncelikle biz bir f, bunun fx değil f türevi x olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. F türevi x'i bir yazalım. Eşittir. Parçalı fonksiyon sıfırdan yani x sıfırdan küçükse ve x sıfırdan büyükse iki ayrı değer alıyor. Şunu x'i düzgün yazayım. X sıfırdan küçükse sabit ve eksi iki. Eğer x sıfırdan büyükse sabit sayısı eksi iki artı nerede sıfır olmuş? dörtte, yani x artı x bölü iki. Bu bizim f türev x fonksiyonumuz. A'da bunu hesaplamamızı istiyor. Ama aynı zamanda bize fx fonksiyonu da lazım. Fx'i de bulayım. F türev x'i biliyorsam bunun integral yani ters türevini alırsam fx'i bulurum. Fx'i de yazayım. Eşittir. Yine parçalı fonksiyon şeyinde x sıfırdan küçük ve x sıfırdan büyükken burası eksi iki x, burada eksi iki x artı x kare bölü dört de bizim normal fx'imiz oldu. Şimdi bu değerleri, bu verilenlere göre sayılarımızı bulalım. Öncelikle A ile başlıyorum. A'yı iki, iki ayrı parçaya ayırabilirim. Eksi ikiden sıfıra artı sıfırdan beşe diye. Çünkü parçalı fonksiyonumuz sıfırdan ayrılıyor. F türev x burada neydi? Eksi iki idi. Burada neydi? Eksi iki artı x bölü iki idi. Şimdi bunları açarsam bunu integral dışına çıkarayım. Eksi iki x nereden nereye? Sıfırdan eksi iki. sıfır koydum. sıfır. Sonra eksi eksi iki koyunca içerisi artı dört. Bu eksi dört sayesinde değerimiz eksi dört geldi buradan. Artımız var. Şurayı hesaplayacağız. Burası da integral dışına eksi iki x artı x kare bölü dört. Şöyle beşten sıfıra. sıfır gelince zaten her yer sıfır olur. beşi hesaplasak yeterli. Eksi on. Sonra beş gelince yirmi beş bölü dört. Şu eksi dört ile toplayınca eksi on dört artı yirmi beş bölü dört. Şu dördü buraya getireyim. yirmi sekiz, elli altı. Yukarıyı toplayınca yirmi beş, altı daha otuz bir, eksi otuz bir bölü dört. A'mızın değerini bulduk. A'yı yazayım yanına. Eksi otuz bir bölü dört. Sonra gelelim B'ye. B'de bizden ne istiyor? Onu da bununla yapacağım. Eksi birden beşe fx. Onu da ayırdım. Eksi birden sıfıra artı sıfırdan beşe fx. Fx'imiz burada neydi? Eksi iki x. Burada neydi? Eksi iki x artı x kare bölü dört. Bunları integral dışına çıkarınca eksi iki x kare burası.
Sıfırdan eksi bire. Burası eksi iki. Pardon pardon. Şurası şöyle. Şurası da eksi x kare artı x küp bölü on iki. Nereden? Şurası artıyı koyalım. Nereden nereye bu? beşten sıfıra. sıfır koyunca sıfır, eksi bir koyunca eksi bir, eksi eksi artı bir. Şuradan artı bir geldi. Artımız var. Şuraya bakalım. beş koydum. Eksi yirmi beş. beş koydum. yüz yirmi beş bölü on iki. sıfır koydum. Her yer sıfır geldi. Şu on ikiyi şurayla çarpacağım. on iki çarpı yirmi beş üç yüz eder. Eksi üç yüz yukarıda. yüz yetmiş beş. Eksi yüz yetmiş beş bölü on iki artı on iki bölü on iki. Bunu bununla toplayınca yüz yetmiş beşten on iki çıkarınca yüz altmış üç bölü on ikide bu da geldi. Bunu da yazalım. Eksi yüz altmış üç bölü on iki diye. Sonra biraz şurayı temizleyeyim. Şurayı tekrar sarıyla yapalım. Sonuncuyu da. Son değerimiz için de sarı alayım. Sıfırdan dörde f türev x'ten fx. Burada bir ayırma işlemine gerek yok. Sıfırdan dörde çünkü parçalı fonksiyon sıfırdan ayrılıyor. Eksili artılı bir değerimiz yok. Yalnızca artı. Fx, f türev x'imiz nedir? Sıfırdan büyüğüz. Eksi iki artı x bölü iki. Peki fx'imiz nedir? Yine sıfırdan büyüğüz. Eksi eksi iki x artı x kare bölü dört. Bu eksiyi içeri dağıtacağım. Evet. Şöyle. Şimdi bu eksi bunu artı yapacak. Şurayı da eksi yapacak. O zaman bu artı iki ile. Ha, bu x tabii ki pardon gitmeyecek. Tabii soru çok uzun olunca böyle şeyler olabiliyor. Tekrar bir düzenleyeyim şunu. Sıfırdan dörde eksi iki artı beş bölü iki x, şu x'leri topladım, artı x kare bölü dört. Bunu da integral dışına çıkaralım. Şimdi burası eksi iki x diye çıkacak. Burası beş x kare bölü dört x küp bölü on iki sıfırdan dörde. Yerlerine yazalım. Ha, şunu yanlış yazdık. Güzel yazmadık.
Eksi sekiz artı şu dördün biri gitsin. yirmi, şu dört gelsin. biri gitsin. üç, on altı, sıfır zaten sıfır, değerimiz bu kadar. Bunları da toplarsak eksi yirmi dört artı altmış artı on altı bölü üç, on altı, on altı, sekiz, elli iki bölü üç değerimiz burada artı artı elli iki bölü üç. O zaman bu değerler ışığında C en büyük. Çünkü değerimiz artı bir kere. Şu ikisini kıyaslayalım. Bunu üç ile çarparsam eksi doksan üç bölü on iki, eksi yüz altmış üç bölü on iki diye bakıyoruz. Bunun eksili değeri daha büyük olduğu için B sonuncu, C en büyük. Cevabımız Edirne. Arkadaşlar biraz sesim az çıkmış olabilir. Biraz da böyle sil sil yaz çok oldu. Soru uzun olduğu için ve biraz hasta olduğum için kusuruma bakmayın. Bugünlük de böyleydi. İzleyen herkese teşekkür ederim. Umarım anlamışsınızdır.